Video. Diğerine de bölüm iki yap.
Arkadaşlar bölüm ikiye bir devam ediyoruz. Yanlışlıkla videomuz kapanmıştı. Değil mi Recep?
Evet.
Çok kötü olmuştu. Yemeği söyledin mi?
Yok. Maç bit video bitince direkt gideceğiz.
Söyleseydin.
Zafer. Gideceğim. Allah'ım maşallah.
Kalp krizi geçireceğim şu an. Ama o zaman, maçtan sonra o zaman hemen top oynayalım. Bu maçta kaleci kurtardı.
Nasıl bu? Baştan sona gitmen lazım değil mi?
Geliyorlar mıymış?
Aşağıda babam bekliyor.
Aşağıda. Allah'ım. Zaman inşallah hızlı geçmez. Zaman hızlı geçmiş inşallah. Oha ya. Şaka gibi ya. Arkadaşlar. Hayır. Aldı topu. Arkadaşlar şu maçı bir gole bir gole kapatmalıyız. Berabere biterse uzatmalara kalıyoruz. Orta ceza sahasına doğru.
Aa, arkadaşlar gol yememeye ben ikna oldum.
Sen gol yememeye, ben gol atmaya. Ben gol atmaya ikna oldum. Sen de gol atmamaya, yememeye. Korner, taç.
Lan beni.
E, senden gitti. Bana sekmedi ki. Ben de bana ne? Bana ne bana ne? Allah. O pas verdi. Şimdi güzel pas. Orta ceza sahasına doğru. Ceza sahası dışına doğru. Şut.
Aa, son dakika. Vinicius Junior çok bir pozisyon kaçtı. Çok bir pozisyon.
Çok kötü. Ay, seksen altıncı dakika uzatmalara kalmasın ya. Uzatmalara kalsın mı kalmasın mı bilmiyorum. Allahümme salli Allah. Ben bütün ben bütün ödevlerimi bitirdim dün.
Çok sert oynuyor.
Benim üç sayfam vardı tek.
Aferin benim.
Tek üç sayfam vardı. Allah veremedim. Allah veremedim ya. Son atak olabilir Recep.
Walker. Ya oğlum bir hayvan gibi dalıyorsun ya.
Son atak arkadaşlar. Son atak. Normal bütün normal sürede. Şimdi
Bitmesi lazım. Bitir.
uzatma.
Uzatmalara kaldı.
Oğlum baban bek babası bekliyor ama.
Ben söyledim ya oğlum.
Bekleyen dedi mi? Tamam hızlıca devam edin.
Tamam çabuk ol dedi.
Tamam.
Maç devam et. Arkadaşlar uzatmalar. Uzatmalarda yapamazsak penaltılar.
Uzatmalara tekrar başladı.
Penaltılarda yapamazsak penaltılar. Penaltılar da yaparız lan. Sonsuz penaltı. Oğlum yenene kadar. Hadi lan. Bir tane gol atarsak iş biter arkadaşlar.
Ya oğlum ya. Bıktım ya. Her seferinde aynı şey oluyor. Ama saçma sapan pozisyon geçiriyoruz. Aynı zaman saçma sapan gol yiyoruz ya. Bıktım şu oyunun ayarlarından. P S'de de böyle mobil oynuyorum, P S'de aynısı oluyor ya. Ne zaman bir oyun oynasam hep adilsizlik bana yapılıyor. Bıktım ya. Ya ye ya, bu dördü de ya. Al ye ya. Ye kale ye ya. Ye. Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun. Öküz gibi dalıyorum ya.
Ya oğlum zaten öndesin, öküz gibi dalma artık yeter.
<laughs>
Adamın ayağı kırıldı. Ağlıyor lan, ağlıyor ağlıyor.
Aldım. Aa, on kişi kaldım lan. On, Allah'ım on kişi kaldım. Penaltı. <laughs>
Ne oldu lan?
Arda on kişi kaldım, penaltı bir de.
Ne oldu lan?
on penaltı.
Nasıl lan?
Penaltı arkadaşlar.
Lan hangisi şut?
E, şut bu tarafı. Yani pas.
Hayır hayır şut şut. Bu muydu bu muydu?
Kare.
Tamam.
Allahümme salli.
Atamadı.
Hayır.
Gol!
Hemen cevap veriyorlar. Ya ben yenildim. Yenildim. Penaltıda kalırsa iyi olur.
Haaland.
Oraya gidecektim de tuşu beceremesin diye ortaya attım. Geç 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 geç. Tuşlara bas, tuşlara. Çarpı bas. Ben başladım. Arkadaşlar cevap. Bir tane gol bizim her şeyimizi değiştirir arkadaşlar. Bir gol. Her şeyimizi değiştirir. Oh be. Arkadaşlar. Kalp krizi geçireceğim arkadaşlar. Allah penaltı. Ya penaltı diyorum. Hiçbir şey yok. Offside oldu zaten.
Evet de ben öyle yapmamıştım. Senin defans niye? Benim adım. Adım.
Benim defansım çok iyi. İçeri geç. Ah!
Lan nasıl hata? Aga hataya gel ya. Mbappe kaplumbağa kaçırdı.
Kaplumbağa. Nasıl kaçırırsın onu?
Beni mahvetti.
Onu nasıl kaçırırsın Mbappe?
Mbappe beni mahvetti.
Bugün seni Mbappe.
Oha el.
El yok.
Aga fena pozisyonlu.
Oğlum. Fena pozisyonlar kaçıyor arkadaşlar. İkinci uzatmaya geçiyoruz. Babana, babana söyle. Bir dakika beş dakika geliriz diye.
Tamam be, o bekle. Bekliyor şu anda.
Ama bu adama yazık ya. Soğukta bekliyor. Babana söyle özür dile babamla. Adam soğuk soğuk senin için bekliyor.
İzleriz.
Gol.
Ah.
Çok kritik bir şey.
Arda Güler'i aldım hadi.
Of, gülüyor gülüyor. Oyuna girdi diye gülüyor adam ve mutlu oldu.
Allahümme salli. Ben hocam denge, adamın dengesini bozdular ya. Ama bu sefer mecburdum.
Oha.
Adamın gerisini. Bellingham bir de ya. Bellingham. Sarı kart yani. Bellingham.
Oğlum sen de bütün oyuncular sarı kart almıştır.
Pastası. Hoca.
Ben de mecburdum.
Hoca hoca hoca.
Mecburdum ama ne yapayım? O, eğer o, eğer kaymasaydım gol olacaktı.
Sarı kart galiba. Sarı kart. Kırmızı yok. Arkadaşlar.
Hayır ya, çok kritik. Lan oğlum barajdan niye çıkıyorsun gerizekalı?
Aa, nasıl atamadı onu ya? Çok güzel vurmuştum aslında ya. Çok isabetliydi ya. Aha. Aa!
Uf. Çok kritik kurtarış.
Korner. Arkadaşlar on kişiyle geliyoruz. Orta ceza sahasına bir başına.
Uzaklaştır lan topu.
Allahümme salli seyyidina Muhammed Allah ahidi
Lan oğlum.
Vay. Lan bunlar paslaşıyor lan. Lan ne oldu? Hemen kullandım.
Yeni mi öğreniyorum?
Orta ceza sahasına doğru. Son uzatmada da. Şimdi arkadaşlar. Ana nasıl faul değil la? Aa. Aa. Hassas. Çocuklar arkadaşlar geliyoruz. Şimdi arkadaşlar. Gerizekalı. O nasıl şut? O nasıl şut?
Ne?
Benim, benimkiler nasıl şut çekiyor? Ya böyle vuruyorum, nasıl gidiyor ya bunlar? Allah. Allah'ım ya. Ya Rabbim ya.
Son dakika gol yiyeceğiz gibi ya.
Arkadaşlar son atak. Son saniyeler. Her şey tuşa bastım. Full forvete de aldım. Geliyoruz. Aa! Oğlum yüz tane yüz tane şut çektim ya.
Uzaklaştır ve maç bitti. Penaltıya kaldı.
Penaltılar arkadaşlar. Penaltılara kalıyoruz.
Bu kadar uzun olmadı ya.
Allah. Arkadaşlar penaltılar. İlk penaltı benim. Oğlum, pas.
Erling Haaland.
Aa, nasıl yapamadı ya?
Luka Modric.
Banega. Bir tane kaçır. Arkadaşlar çok kötü kritik.
Kevin De Bruyne.
Lan. Ama nasıl aynı köşeyi tuttum olmuyor ya?
Bellingham.
Gol.
Atlamadı ki.
Gol.
Atlamıyor ki.
Gol.
Lan.
Ederson.
Ederson kaleciden gol yememem lazım. Kaleciden gol yedim. Haberin olsun.
Niye atlamıyor?
Vinicius Junior. Hmm.
Atlama yok.
O
Oo!
atlama diğeri.
Allah.
Kaleci o. O kaleci.
Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım.
Aga be.
Kurtaramazsam bitiyor.
Evet.
Allah. Allah. Allah'ım. Kurtardım.
Hadi vur ya.
Atarsa. Oo.
Nasıl kaçırdım? Onu nasıl kaçırdım? Allahümme salli ala.
Aha. Kötü. Aa.
Nasıl kaçırdı onu?
Çok güzel penaltı. Müthiş. Müthiş.
beş dört öndeyim. Kaçırırsa bitiyor.
Çok güzel penaltı.
Aa! O eşitiz şu an. O penaltılarla mı bitiyor lan? Nasıl maç? Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Çok güzel penaltı.
Oo.
Mendy.
Attım. Çünkü o Kopenhagen.
Oh.
Oh arkadaşlar çok kritik. Arkadaşlar. Arkadaşlar. üç puan bizim. üç puan bizim.
Real Madrid kupayı kazanıyor. Real Madrid.
üç puan bizim. Zafer taraftarına geliyoruz bu puanı. Bütün abonelerimize armağan olsun bu puan.
Geliyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Geliyor geliyor. Bitti şimdi.
Armağan olsun hepinize bu üç puan. Görüşürüz. Lan düşün lan.